Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz dokuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz dokuz. Düşünelim. Ayşe, çok uzun süredir istediği bisikleti almak için harçlıklarını biriktiriyordu. Gereken parayı sonunda tamamladı. Ailesiyle bisikleti almaya gittiler. Bisikleti inceledikleri sırada yanlarına gelen satıcı, güvenliğiniz için bunları da mutlaka almalısınız, diyerek bir şeyler gösterdi. Satıcının gösterdiği ürünler neler olabilir? Cevap, kask, diz ve dirsek koruyucuları, reflektör veya zil olabilir. Satıcı bunların alınmasını niçin önermiştir? Cevap, bisiklet sürerken olası kazalarda koruma sağlamak ve güvenliğinizi artırmak için önermiştir. Sayfa iki yüz on üçteki ek dokuzda bulunan oyun alanı gözlem formunu gittiğiniz bir oyun alanına göre doldurunuz. Bu oyun alanını kullanacaklar için önerilerinizi yazınız. Cevap. üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz otuz dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.